Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Nasılsınız? Evet, bugün yine oldukça enteresan ve bir o kadar da korkunç bir konumuz var. Bugün sizlerle Netflix'teki bir filme de ilham kaynağı olmuş gerçek bir hikayeyi anlatacağım. Ve gerçekten rahatsız olmaya, korkmaya, ürpermeye hazır olun. Çünkü bu hikaye gerçekten çok korkutucu. Şeytanla ilgili ele geçirme hikayeleri sizi korkutuyorsa bu hikaye gerçekten sizi çok korkutacak. Bugün Latoya Ammons'ın hikayesinden bahsedeceğiz ve onun şeytanlar tarafından ele geçirilen evinden. Ancak bu inanılmaz derecede korkutucu hikayeye geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma abone olduğunuzda beni aşırı derecede çok fazla mutlu ediyorsunuz. O yüzden kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Evet, eğer kanalıma abone olduysak, bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ettiyseniz ve tabii ki de hazırsanız başlayalım. Latoya Ammons ve ailesi iki bin on bir yılında iki yüz şeytanın evi olarak bilinen bir eve taşınıyor. Ve bu eve taşındıkları ilk günden itibaren şeytani bir ele geçirmenin de başladığını iddia ediyorlar. Latoya Ammons, üç çocuğu ve annesi Indiana'da bulunan bu eve taşınıyorlar. Ancak taşınmalarından hemen birkaç gün sonra rahatsız edici olaylar başlıyor. İlk olarak evin etrafında anormal derecede fazla kara sinek gözlemliyorlar. Daha sonra evin içinde ayak sesleri duymaya başlıyorlar ve ıslak ayak izleri, ayrıca gölgemsi bir figürde görüyorlar. Ve ardından Latoya Ammons'ın çocuklarının başına bir dizi korkutucu olay geliyor. İşler çığırından çıkıp bir şeytan çıkarıcı rahibi bile çağırıyorlar. Ancak şimdi olayların en başına gidelim. Kasım iki bin on birde Latoya Ammons, annesi Rosa Campbell ve yaşları yedi, dokuz ve on iki olan üç çocuğu Indiana Gary'de bulunan bu eve taşınıyorlar. Ancak taşınmalarının hemen ardından olaylar garipleşmeye başlıyor. İlk olarak kara sinekler. Genel olarak evin etrafında ve evin içinde çok fazla anormal sayıda kara sinek gözlemliyorlar. Hatta soğuk havaya rağmen pencerelerine yapışan kara sinekleri görüyorlar. Sinekleri öldürmeye çalışıyorlar ancak her defasında sanki daha da çoğalıyordu. Ancak bu durumu tabii ki de paranormal bir şey olarak görmediler. Garip bir durumdu, orası kesin. Daha sonra asıl gariplikler başlıyor. Ayak sesleri. Evin içinde ayak sesleri duymaya başlıyorlar. Özellikle gece geç saatlerde hem Latoya hem de Latoya'nın annesi Rosa bodrum katından gelen bir takım ayak sesleri duyduklarını söylüyorlar. Sanki biri bodrum katından çıkıyor ve mutfağa gidiyordu. Ancak gidip baktıklarında Orada kimse olmuyordu. Yine de korkup bodrum katının kapısını kilitlemeye başlıyorlar. Ancak bu hareketleri ayak seslerini bitirmiyor ve olaylar daha da karanlık bir hal alıyor. Bir gece Latoya'nın annesi oturma odasında dolaşan gölgemsi bir figür görüyor ve daha sonra bu gölgeyi gördüğü yerde ıslak ayak izleri buluyor. Olaylar bununla sınırlı kalmıyor. Latoya Ammons şeytan tarafından ele geçirildiklerini iddia ediyor. Bu rahatsız edici olaylar olmaya devam ederken aile yine de yeni düzenlerine uyum sağlamaya çalışıyor. Ancak olaylar daha da korkunç hale geliyor. Aile kiralık eve taşındıktan tam dört ay sonra olaylar çığırından çıkıyor. Tarihler on Mart iki bin on ikiyi gösterdiği sırada Latoya Ammons ve ailesi bir aile yakınlarının kaybının yasını tutuyordu. Ve bu olaylar yaşanırken Latoya Ammons'un on iki yaşındaki kızının şeytani bir varlık tarafından ele geçirdiğini söylüyorlar. Çünkü kızları yatakta havalanmıştı. Bu ana bütün aile üyeleri tanık alıyor ve korkarak bir anda dua etmeye başlıyorlar ve kız tekrardan yatağa iniyor. Latoya Ammons'ın tüm aile üyeleri korkup evi terk ediyor ve bu korkunç olaydan sonra Latoya ve annesi artık yardım istemeye karar veriyorlar. Ancak yardım bulmaları da pek kolay olmadı. Bölgedeki yerel kiliselerin çoğu bu olayları ciddiye almadı. Ancak bir kilise evde ruhların olabileceğini söyledi ve evin çamaşır suyu ve amonyakla temizlenmesini, kapı ve pencerelere de yağdan haçlar çizilmesini söyledi. Latoya Ammons'ın yardım arayışı bununla sınırlı kalmıyor. Eve bir de medyum çağırıyorlar ve eve gelen medyum da evin içinde tam iki yüz tane ruh olduğunu söylüyor ve onlara hemen taşınmaları gerektiğini söylüyor. Bu sırada evdeki bu karanlık kötücül enerji Latoya ve ailesini rahatsız etmeye devam ediyordu ve korkularını zirveye taşıdı. Bu ruhlar Latoya'nın çocuklarını ele geçiriyordu. Çocuklar kendi ses tonlarından çok daha farklı ve çok daha kalın ses tonlarıyla konuşmaya başlıyordu ve ölme zamanı seni öldüreceğim tarzında korkunç cümleler kuruyorlardı. Konuştukları zaman gözleri adeta dışarı fırlayacakmış gibi bakıyor ve tuhaf bir şekilde gülümsüyorlardı. Bunun dışında Latoya Ammons da zaman zaman kendisinin vücuduna hakim olamadığını söylüyordu. Vücudu kendi istemi dışında hareket ediyor ve vücut ısısının katlandığını hissediyordu. Latoya en küçük oğlunun kimsenin görmediği bir çocukla konuştuğunu söylüyor ve bu doğaüstü güçlerin oğlunu odanın bir köşesinden diğerine fırlattığını iddia ediyor. Kızı ise sesler duymaya başlamıştı. Ona ölümün yaklaştığını ve ailesini bir daha asla göremeyeceğini söylüyordu.
Ve çocukların yaşamış olduğu bu olaylar okulda büyük bir devamsızlık yapmalarına sebep oldu. Ve bu olaylardan kısa bir süre sonra artık işe doktorlar ve polisler de dahil oldu. Ancak bu gelen kişilerin neyle karşılaşacaklarına dair hiçbir fikri yoktu. on dokuz Nisan iki bin on ikide Latoya çocuklarını aile doktorlarına götürüyor ve aile doktorları da çocukların kalın sesle ve tuhaf bir şekilde konuştuklarına tanık oluyor. Doktorun verdiği ifade tam olarak şöyle: yirmi yıldır bu işi yapıyorum ancak hayatımda böyle bir şey duymadım. Odaya girdiklerinde ben bile korktum. Ve doktorun yanında da çocuklar bu şeytani ele geçirme etkilerini göstermeye devam ediyordu. Çocuk Güvenlik Departmanı'nda yayınlanan bir rapora göre Latoya'nın en küçük oğlunun kimse ona dokunmadan havaya yükseldiğini ve odanın duvarına fırladığını söylüyor. Yani bu olaylara sadece Latoya ve ailesi tanık olmuyor. Doktorlar ve polisler de bu tarz bu paranormal olaylara tanık oluyor. Ayrıca bu rapora göre çocuğun duvarda yürüdüğünü ve anneannesinin üzerinden takla attığını söylüyor. Ve o departmandaki hemşirelerden birinin bu olaya tanık olduğu ve korkup odadan kaçtığı söyleniyor. Bazıları ise bu olaylara inanmıyor ve şüpheyle yaklaşıyor. Ve çocukların tehlikede olduğunu düşünerek Latoya Ammons'ı çocuklarından ayırıyorlar. Latoya ise bu kararla beraber yıkılıyor. Latoya ve çocukları ayrıldıktan sonra polis departmanı bu şeytan evini incelemek üzere geliyor. Ve bu eve gelmeleriyle birlikte pek çok tuhaf olaya şahit oluyorlar. Raporlara göre iki tane polis radyolarında sorun yaşamaya başlıyor. Ayrıca beyaz dumanımsı bir varlık gördüklerini de söylüyorlar. Ve kayıtlara hey diyen birinin sesini yakalıyorlar. Başka bir ziyaretlerinde ise pencerelerinden tuhaf yağlı bir madde damladığını görüyorlar. Bu sırada yerel bir rahip olayı incelemeye karar veriyor ve Latoya Ammons üzerinde şeytan çıkarma ayini yapmak üzere talepte bulunuyor. Ve polis memurlarının da katılımı ile birlikte Latoya üzerinde bir şeytan çıkarma ayini yapılıyor. Polis memurlarından biri bu olayla ilgili deneyimini anlatırken odada biri varmış gibi hissediyorduk. Sanki biri ensenize karşı nefesini veriyormuş gibi. Ve rahip Latoya üzerinde tam üç tane şeytan çıkarma ayini gerçekleştiriyor. Ve yapılan bu üçüncü ayinden sonra Latoya kendisini tekrardan normal hissettiğini söylüyor. Latoya ve ailesi buradan taşınıyorlar. Ve Latoya Kasım iki bin on ikide çocuklarının velayetini tekrardan kazanıyor. Ve bu şeytan evini geride bırakıyorlar. Ev daha sonradan paranormal bir araştırmacı olan Zak Bagans tarafından alınıyor ve bu ev daha sonra yıkılıyor.
Ancak evin bodrumundan alınan birkaç eşya Las Vegas'ta bir müzeye veriliyor. Latoya ve ailesi eskiden bu evde bulunan arazinin yakınından dahi geçmek istemiyor. Evet, hikayemiz Latoya Ammons'ın korkunç evi, korkunç iki yüz şeytan tarafından ele geçirilen evi bu şekildeydi hikayesi. Dediğim gibi bunun bir de filmi var. E, The Deliverance diye Netflix'te bir filmi var. Filmi izlediniz mi? Ben izledim. Filmi hatta izledikten sonra bunun gerçek bir hikaye olduğunu öğrendikten sonra bu videoyu çekmek istedim. Eğer filmi izlediyseniz yorumlarda muhakkak belirtin. Gerçekten düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Evet, gerçekten korkunçtu. İnanılmaz derecede beni özellikle etkileyen bu olayla ilgili. Ee, okey, bir sürü paranormal olay yaşıyorlar kendileri ev içinde ama polisler ve doktorlar da bu olaylara tanık oluyor. Gerçekten çok enteresan bence. Ben daha önce böyle bir hikaye duymamıştım. Eğer varsa da kanalımda anlatmadım. Eğer siz biliyorsanız böyle hani polisin, hani doktorun, farklı kişilerin, ev dışındaki farklı kişilerin dahil olduğu hikayeler yorumlarda belirtin. Onları da araştıralım. Evet, videoyu kapamadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.